Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yine Kerem Bürsin'den gelen muhteşem görüntüleri paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'in oldukça güzel görüntüleri gelmiş oldu. Muhteşem görüntüler ve başka başka projelerden gelen hiç görmediğiniz kareleri var ki yine hayranlıkla izleyeceksiniz. Her haliyle çok yakışıklı olan Kerem Bürsin'in muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Ve paylaşımlarımız yine devamlı şekilde gelecek arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.